Şimdicik geldik grup asillerinin faydalarına.
What the fuck?
Birlik ikinci kısım elli beş gün sonra sona eriyor. elli beş gün sonra bitiyor, hemen hemen iki ay sonra. Birinci aşamada Marshall vermesi çok tuhafıma gitti ama Marshall şu kurbağa şeyi hoşuma gitti ya. Bizdekinden daha güzel işteyse. Bizdekine baksana. Özel tasarım. Yani bir boka yaramaz yani. Jutke yani hemen hemen. ikide ne var? Stinger. Stinger'ı da çok kullandığım söylenemez. Şu Radiant puanları da sayacağız. Şerif hoşuma gitti abi. Şerif hani harbi hoşuma gitti. Ee, başka bak bu Ghost olabilir. Ghost güzel. Bayağı güzel. Hoşuma gitti. Ares de olabilir. Bu Vandal'ı kullanacağımı hiç düşünmüyorum ama. Yani zaten savaş biletini alacağım. Ama bunu almam ya. Savaş biletini de Radiant puanları kasmak için alacağım. Burada Baki veriyor. Baki de kullandığım pek söylenemez. Burada şeyler var. Uğurlar var. Uğurları siktir et. Uğurlara bakmaya gerek yok. Odin. Bak bu Odin hoşuma gitti de acaba bunlara şey yapabiliyoruz mu? Renk verebiliyoruz mu? Ve, e, renk verebiliyoruz mu? Spectre de hoşuma gitti. Bunu da takarım. Operatör yok la. Deli Pop'un üstüne çıkamaz bu. E, görünüşü çok klasik ya. Klasik bir görünümü var ya. Çok hoşuma gitti söylenemez. Yani bak beni en çok etkileyen şu balta oldu. Balta acayip güzel. Yani yani asil baltanın farklı bir versiyonu. Ve hem de savaş biletinde ücretsiz. Şuradaki klasik işe yaramaz. Kapanışta da yine her zamanki gibi Radiant puanları. Kaç tane Radiant puan veriyor ona bakalım. on, yirmi, otuz, kırk, dur lan yanlış saymayalım. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış Radiant puan veriyor. Bayağı güzel olur ve ben yüz doksan yaparım. Ondan sonra şeyle yaparım. E, klasiği değiştirmem de Phantom ya da Vandal'ın bütün skinlerini açarım da. Düşünüyorum acaba şu Phantom'un e, sarı rengini açsam mı ya? Hoşuma da gidiyor ha. Güzel. Vandal'da da sarıyı açmadık. Operatörde maviyi açmadık herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam aynen maviyi açmadık. Yani orijinal rengi güzel değil. Kırmızı da çok yakışacağını söylenemez ama sarı güzel ya. Bak bunu da önceki sezon savaş biletinden aldıydık. E, kaçça bin Valorant Point? bin Valorant Point ne kadar? Bir de ona bakalım.
In Valorant Point elli beş T L. Yani Valorant'ın sitesinde elli beş T L ama farklı sitelerde de şeydir. Yani atıyorum kırk beş elli beş arası. Atıyorum ee, yani firma ismi vermeyelim ama ee, farklı firmalarda daha da ucuza bulabilirsiniz. E-, E-Pin olarak buradan tak tak yazıyorsun, gönder diyorsun. Tıkşın. Şu ajanlarda biz e, Skye'ı açacağız, Viper'ı açacağız. Ondan sonra gidip şeyi açacağız. Astra ne veriyor şeyde? Bak onu da merak ettim. Oo bak Astra'nın Ghost'u da güzel. Bak bu mük ha. Harbi bu mük. Hoşuma gitti bu. Yani burada şeyler veriyor. Sprey çok da güzel değil. Bu biraz daha idare edelim. Astral Void Spray. E, diğeriyle ne farkı var? E, yani dördüncü aşamada sprey veriyorsun. Gidiyorsun. Ha, ikinci aşamada vermiyor pardon. Bak bu da güzel. Yani ya bu parayla de alınabilecek şeyleri oyunlardan da kazanabilir değil mi? Yani oyundan kazanma çok zor ya. Mecbur savaş biletini alacaksın ki hani kırk elli lira vereceksin ki. Hani kırk elli liralık şu savaş biletini açacaksın ki burada olanları ücretsiz bir şekilde alabilirsin. Yani ücretsiz dediğim önce şey yapacaksın. kırk elli lirayla savaş biletini açacaksın. Ondan sonra burada ne veriyorsa ücretsiz onları kullanabiliyorsun koleksiyonda. Buraya geliyor. Atıyorum bizde, bizde klasikte ne var? Yeşil var. Bu önceki savaş biletinden de zaten. Frenzy'de tek çeşit var. Ghost'ta dört çeşit var. Şu şeyin e, Reyna'nın mıydı la bu? Reyna'nındı galiba, tam hatırlamıyorum. Eski Ghost'um var. Şerif'te tek var. Stinger'da da tek var. Spectre'de iki var. Şu da hoşuma gidiyor ha Spectre'de. Aslında bunu mu yapsak Spectre'de ya? Bunu yapacağım. Hani Spectre'yi buna griye çevireceğim. Bucky'de de iki çeşit var. Jutke'de de iki çeşit var. Üç çeşit. Yani standartı saymalım. Bulldog'da da üç çeşit. Standartı sayma iki çeşit. Guardian'da da tek çeşit. Phantom'da iki çeşit var. Yok lan ne iki çeşit? Oo dört çeşit varmış. <laughs> Ananı avradını. Sonsuz Phantom var. Oni Phantom var. Kingdom Phantom ve Delipop Phantom.
Vandal'da Vandal'da tek skinimiz var. Marshal'da da tek. Operatörde de ikisi iki tane. Ares'te tek. Odin'de iki tane. Neon da güzel ha. Odin'e yakışıyor. Baltamızda burada da bir tane şöyle takım bıçağımız var. Bir de Deli Pop baltamız var. Güzel ya. Bu sezonki savaş biletini sevdim. Şu e, ku, e, kurbağayı vermesi falan. Radiant puanı yüz altmış. Radiant puan. Zaten baksana yüz altmış Radiant puan beş bin Valorant point yapıyor. Yok lan ne beş bin, on bin Valorant point yapıyor. Hani savaş biletini almak yüzde yüz karlı. Ama size kalmış yine de.